Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi ne yapıyorum? Fasulye yapıyorum. Şimdi bunu böyle yaparım. Çıksana yavrum. Tık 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 tık. Heh, tamam. Döküyorum. Şimdi bunu açıyoruz. Yok yok, buraya değildi. Açıyoruz. Bak bu en önemli şey. Bunu açıyorum, buraya koyuyorum. Bunu alıyorum. Oha, çüş. Şimdi bunu önümüze getiriyorum. Arkadaşlar şöyle dikkat. Ya arkaya bakın. Yumurtalar fırlıyor, yumurtalar fırlıyor. Bu kadar yeter. Çık çıksana yavrum. Bunlar çok eğer söyledim ben onu. Anam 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 anam. Dur arkadaşlar, dur. Sen orada dur. Anne, bana bir tane kaşık versene.
Ne?
Kaşık kaşık. Ama büyük kaşık olsun. Heh, olur. Olur. Şimdi arkadaşlar bunu koyacağım. Kaşık. Üstüne döküyor. Bakın böyle. Al bak. Arkadaşlar böyle bir şey. Göremiyor musun? Arkadaşlar. Allah şimdi.